Bu arada Yunus Emre Sel bizi bekliyor. Arseniy Batagov Trabzonspor'un yeni transferini karşılayacak Yunus Emre Sel. Fenerbahçe Demirspor maçında da on ikinci dakikadayız. sıfır sıfırlık beraberlikle oyun devam ediyor. Sözü Yunus Emre'ye bırakıyorum.
Teşekkürler Kerem, sana ve Burak Kural'a iyi yayınlar dilerim. Trabzonspor'un yeni transferi Arseniy Batagov Trabzon'a geldi. Oyuncu birazdan Trabzon Havalimanı'ndan çıkış yapacak. Aslında bu transferi Trabzonspor yaklaşık dört gün önce sonuçlandırmıştı. Ancak Ukrayna'da devam eden savaş nedeniyle futbolcunun ülkeden çıkış süreci uzadı. Diplomatik yazışmalar süresinde oyuncu Ukrayna sınırında, Ukrayna-Polonya sınırında bekledi ve bu yazışmalar bugün itibariyle tamamlandıktan sonra Arseniy Batagov bugün Polonya'dan İstanbul'a geldi. İstanbul'dan da akşam saatlerine doğru Trabzon'a hareket etti. Oyuncu şu anda Trabzon Havalimanı'na iniş yaptı ve bir grup Trabzonspor taraftarı da yirmi iki yaşındaki genç Ukraynalı stoperi karşılamak için havalimanında bekliyor şu an itibariyle. Savic'ten sonra Trabzonspor'un ikinci stoper transferi. Tamam.
Sevgili seyirciler, Arseniy Batagov Trabzonspor'un yeni transferi, Ukraynalı oyuncu sağlık kontrollerinin ardından sözleşmeyi imzalayacak. Oyuncu Trabzon'a indi. Az sonra taraftarla da bir araya geleceğini belirtelim. O anları da canlı olarak sizinle paylaşacağız. Bordo Mavili taraftarlar Trabzonspor'un yeni transferini büyük bir heyecanla bekliyor. Futbolcu Zorya Luhansk'tan Trabzonspor'a katıldı. Ukrayna milli takımında da uzun vadede forma bulabilecek oyunculardan biri ama tabii pozisyonunda İlya Zabarni gibi çok çok önemli isimlerin de yine olduğunu hatırlatalım. Ama gelecek vadeden bir futbolcuyu kadrosuna kattı Bordo Mavili kulüp. Savunmada da özellikle sol stoper oynayacak bir oyuncu eksikliği söz konusuydu. Bu arada Kadıköy'de durum sıfır sıfır. E, maçın başındaki tempodan biraz uzaklaştığımızı da ifade etmek gerekir. Orada bir aksiyon olursa yine sizinle paylaşacağım. Gözüm Fenerbahçe Adana Demirspor mücadelesinde.